Canlarım selamlar. Yepyeni bir özet değil, bu sefer eski bir özetle beraberiz. <laughs> İyi seyirler diliyorum. Çok güzel, çok tatlı bir özet oldu. Karşı takım Ghost'tu. Ghostladıkları halde kazanmaya çalıştılar. Tabii biz buna izin vermemeye çalıştık. Bakalım neler yaşamışız. İzlerken tam şu anda bir like'ınızı alırım. Öpüyorum. Bay bay. Kral, konteynerde yaşama nasıl? Ben de düşünüyorum. Önerilerim var mı? Önerilerim yok. Benimki biraz sudan çıkmış balık gibi oldu. Böceklerle falan savaştım. Ama umarım senin için öyle olmaz. Konteyner onun dışında kafa rahatlığı açısından tabii ki iyi. Nokta cross niye kullanıyorum? Bak nokta cross adamın kafasında şu an bak. Ama normal cross kullandığın zaman kafaya biraz daha zor getiriyorsun. Adamların kafası küçük olduğu için nokta biraz daha uygun oluyor bu kafaya sıkmak için. Yani ben en azından böyle düşünüyorum.
1B var. Çekmiş.
O maşallah kardeşim, vallahi var ya. İyi <laughs> demediğin kaldı ya arkasından. At gibi kişnedi vallahi kardeşim, çok yaşa da.
Hekarim gibi kişnerim gelir anan.
Düşüyor falan yaptın dayı böyle. Ağzından tükürükleri çıktığını var ya, gördüm ha.
Tamam.
O zaman Mert Sert kardeşime gelsin. Hop hop. Ah be. Bir tane çıktı kardeşim.
Be.
Ah lan dayı. Yayından izliyorum bir yandan.
Bir tane daha çıkardım bileyim mi?
Aman kardeşim, yaman kardeşim. Ya Ömer.
10 seconds left. Last player standing.
26.
One enemy remaining.
26
Spike down A.
Eline sağlık.
Kuramaz. Çok güzel.
Hayır, vuruşu gördün mü tek çantayla? Kardeşim bu supRAZE ya.
Evet.
Ama affetmez ha.
Ghost'a rağmen.
Affetmez kardeşim. Ghost o hızı göremez dayı yayından.
Ne oldu abi, ne yazdım ben yine?
Niye sessiz konuşuyorsun? Müsait mi değil?
Yok, telefona baktım da 2 dakika ondan sonra.
Ha, mesaj mı gelmiş?
Yok, kız değil abi.
Şaşırmadım.
Yok abi, direkt balkondan ya.
Ghost hayırlı olsun kardeşim. Adam vuruşu gördü mü? Gördü mü adam vuruşu?
Göremedim de hissettim.
Bekliyor da işte adam, hani bekliyor. Aa supRAZE burada. Shift'e de bastı.
Görmediğimi düşündüğün için mi iki kere sordun?
Evet.
Hani herkes yaptı.
Fark etsen sana sordum ya özellikle. Sen yani milletin cevabını duydum. Seninkini duymadım dayı. Anladın mı? Aa dedim bu görmedi. Bir daha sorayım bakayım yalan söyleyecek mi? <laughs> Ama sağ olsun kardeşim yalan söylemiyor. Şey dedi direkt.
Kanka ne işi var burada?
Dayı görmedim de tahmin edebiliyorum dedi dayı. Hani yalan da söylemeyin durduk yerde. Yarın bir gün lazım olur. Hani böyle boş bir konu içinde gerek duymuyorum.
Dayı iyi tutuyorsun ha kendini. Ben olsam tamam.
Lan kardeş.
Lan kardeş.
One enemy remaining.
Ulan kardeşim.
Spike down A.
Kanka gitme diyor.
Abav! Kötü Süleymanlara bak lan.
Çok iyi bir şey geldi.
Nereye attı infosu yok.
Ne geldi?
Kerem bir bu.
Wow, okay.
Ya.
Okay, I'm fine, thank you bro. You are the man.
Kerem Çağatay, you're the man. Wow.
One enemy remaining.
Oğlum ekipten 4-5 kişi attı ya bir de bana.
B.
Attılar mı? Ben de atacaktım da ne istedim abi biliyor musun?
Ömer ben ne yaptım biliyor musun?
Sen almışsın ödülü abi dedi Cihat.
Ha oynayışa bakar mısın ya? Kanka!
Tedirginde kaldım orada mı değil mi diye kanka. Ona öldüm ya pardon.
Lan kardeşim.
Ulti değil abi.
Lan kardeşim.
Ne yapalım ya Rıza'dan ne?
Gürsin mi cidden ciddi soruyorum.
Yok değil abi.
Bu ne? Evet, birazdan Mami'yi ghostlayacağız.
Come bro.
Üçümüz aynı anda aratıyoruz zaten.
Mert diye.
Out of charges.
Come on man.
Ya. Ghost yamayayım ben.
Sonunda oturdu ya da yere.
Standing.
Hayır jete mermi gitmiyor ya. Tamam.
Dayı ben hem ekrana bak hem telefona
Lan kardeşim.
Dayı ben sana
Lan kardeşim.
Değil abi ya.
Bahamayım.
O anlamda değil.
Ben yapamayayım lan
Çok çok bahamıyım.
Bak bak görüyor musun bunları?
Out of charges. You will not kill my ally. Out of
Hı.
Kanka gel gel oyna benimle beraber ya.
Enemy Spike down B.
Sana az.
Last player standing.
Bir sus kanka, bir sus, bir sus Spike, bir sus. Sokarım şimdi senin şeyine ha.
Oğlum 2 vs 1'siniz, adama niye fırsat veriyorsunuz?
Spike bitti, Spike bitti.
Switching sides.
Ya Spike sende olsan olur kardeşim. Adam önünüzde ya. Adam zaten kill almaya çalışıyor. Hani 1v1 bırakmaya çalışıyor.
Aa, tamam bırak kanka, oyunumuza karışma. Biz adamla öyle anlaştık, öyle oynadık.
Ha siz konuşuyordunuz öyle mi?
Konuşmuyorduk.
E niye anlaştık diyor?
Allah Allah.
Oğlum ben bir şizofrenim, bu ne konuştuğunu bilmiyor bu çocuk. Bey gelsene. Mala bu ya.
Ensesi niye spreyde benziyor lan?
Onu diyecektim abi.
Satchel out.
Desene abi kuzenim bir
Katı.
Evet.
Here.
Oho.
Nightmare's over.
Aa, öl!
Dayı.
Dayı var ya dans ettim, gördün mü?
Eee.
Kardeşim ama var ya o bana nasıl saatlik tek atar ya? Dayı bu maç lose ya. Yine bir ghost vakası ve takım biraz iletişimsiz. Kanka siz Discord'da falan mısınız aranızda? Beraber mi oynuyorsunuz? Kimse konuşmuyor ya, onun için sordum.
Yok kanka ben oyun içinde adamın hareketine göre.
Onu demedim oğlum. O sahneyi unut a**ına. Hala orada mısın sen? Şu an ne yapıyoruz mesela? Konuşmadan saldırıdayız ya. Atak takımında konuşmuyor.
Ben de kanka.
Onu diyor.
Şey bak şurada iki tane CS var. Zaten sen.
Ee,
Kanka Cypher'ın orayı zorlamayalım.
Konuşurken kendi neydi mi? Yok yok neydi kırdım ben onları ya. Kendime 64 buldum ama.
Sakalın harika görünüyor yani.
Drone'um var.
İyi kaçtın hadi öl. İyi kaçtın hadi.
Adamın kanını görmesek neyse diyeceğim de.
Dayı sevgili
Nereye oynuyor? Oy. Arka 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 arka.
Spike down mid.
Duvarım var oğlum.
Buyur.
I've got your trail. One enemy remaining.
Neyde bak şimdi. Neyde bak şimdi.
Gel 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 gel.
Bir can.
Spike down mid.
Canım.
Ha oku atamadım. Anla yapayım.
I have the spike.
Ay, saldıran siz misiniz onlar mı?
Karışık değil mi?
He.
Middeydi sola.
Need help. Spike planted. My ult's ready.
Gördün mü reis?
Büyük abi.
No one beats my fire.
Gördüm kardeşim.
Got this.
A gel A. Adam yok gel A gel. A gel.
Kanka senin sesin harbi supRAZE'e benziyor.
5 5 değil mi?
Ha?
supRAZE var ya.
Ya öyle diyorlar da. Keşke olsam ya.
Olsun zaten. Yayında mısın ama?
A gel A. A gel.
Manyak mısın oğlum ya? Only bak yok dayı. Karşıda ghost var. Karşıda ghost var. Hazır mıyız? Yapıyorum hareketi.
Get out of my way.
Kameralar hazır mı?
Süper bu.
Nereden geldi flash amına?
Yapma ya yapma.
Buraya kadar bakamadım.
Seçe bakalım.
Burada var reis, burada var. Kır onu.
Ouch.
Ay bela gelir ha bunlar.
Revive aldırmasana şu döle. Lan kardeşim. Lan kardeşim.
Ama kardeşim. Mami kardeşim.
Böyle kal kal ben bakıyorum lan.
Ya var ya.
Sever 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 sever. Kardeşim neyden korkuyor onlara, kurban olduklarım. Adamda da şerif var tamam.
Yapıyorlar ya. Tam buna.
Evet.
Buna kodum.
Ne yapayım? Aşkım ben de bizim döllerle yılın feleğini yedik. <laughs>
Bizim önlerine yılın son freni yedik. Biraz da ne var? Yapacağım bunu anacım tamam.
Ya dayı bu Maraş şivesi ne böyle ya?
Dayı çok başka ya. Hiçbir şeye benzemiyor.
Kardeşim harbiden çok başkasınız ya.
Satchel out. Satchel out. My ult's ready.
Gel be gel.
Bravo. Bir dakika biz oynayamıyoruz. Bir dakika duvar var. Duvarı kırıyoruz. Ultim var bekle. Aldınız infoları.
Ya. Bizim şey çok bekliyor ya.
Reloading.
Kanka gerek yok, gerek yok.
I know one enemy remaining.
20 ekstra bravo.
Belki vuruyorsun da.
Gel.
Çok low, o adam da çok low.
Ha şöyle ya. Ya Akif abicim ghost ghost karşı Sky Ghost. Adamın açtığı kurdu gördün mü? Öyle uçacağımı düşünmedi aslında. Kurdu bana açtı yani. Sky'ın orada kurdunun ne işi var, anladın mı? Karşıda izleyen var. SupRAZE yazmış bak adam aşağıda bak. Nerede? Yukarı kaymış. SupRAZE yazdı adam.
I got your backs. Just need a drop.
A gelseniz A girelim.
Hayır galiba sadece Sky ghostluyor ama söylemiyor gibi takıma.
Reza
Yok yok karşı jet koşuyor ya.
Jet istesene.
9 ayda diyeyim ben Cypher baktım kameraya.
Omuzum oğlu.
Tamam bakacağım ben.
I have your back. Grenade. Bomb buddy out.
Sol görünmüyor. Şu aşağıyı göremiyorum, aşağı göremiyorum. Aşağıya dikkat et. Bak sol tarafta var. Bura var, bura var. Jet burada. Pik attığım yerde jet var.
Geldi. Gel geldi, size gel.
Tamam arkamızda şey var, sıkıntı yok.
Satchel out.
Trap'im var abi.
Geldi ya.
Gel kanka, gel gel gel.
Three for me.
Çok güzel sen lan bey.
Helal oğlum.
Aa,
Bir tane daha var.
Hadi bakalım.
Hayda ne yapacaksın?
Yersin sen onu, yersin.
Tamam ben alacağım infoyu, bekle.
Ya çok over atıyorlar ya.
İşaretledim.
Yaptığım ekstra boşa gidiyor bu şekilde işte.
At şunu sen de.
Slow atsın oraya ne olur.
Zamanı kazan. Slow at hadi.
Puşladı puşladı.
One enemy remaining.
Bravo.
Helal oğlum.
Ah sana vah sana.
Match point.
Aleykümselam.
Can I get a drop?
Soba iste.
Thanks.
Can I get a drop?
Tamam bir de soba yazsın.
Mehmet.
Tamam hadi bitirelim.
Ekstra sayesinde alayım ha.
Sen yine trapler alırsan çok güzel olur.
Ekstralar almasan el zor alınacak da.
Eğer B oynarsan.
Ah
Oynamayacaksak biz yavaş oynayalım buradan. Siz midden temizleyin, biz de burayı temizleyelim.
Gel biz gel gel.
Attırdım.
Gördüm ulti atacağım.
Aynen Zeyno gördün değil mi? Bak slow sayesinde o round aldılar ha. Yemin ederim bak.
Grenade!
Slow
Blocking sight.
İki kişi de orada.
Bir tane daha var.
Nightmare's over.
Spike down B.
A boş ver.
Satchel out.
Bekle, bekle kanka.
Enemy remaining.
Gel bakalım. Elinize sağlık beyler, bravo. Ben de 40 vurdum. Çarşıda 40 vurdum.
Dayı o var ya o havada.
O havadan. Havadan.
Yani orada var ya ne dedi biliyor musun? Kanka bırak dedi, bu adam kazansın ya. Anladın mı? Hani tamam dedi dayı. Bak Mami yazmış, gördün mü aşağıdan ne yazdı? Mami yazdı bak. Mami abi elinize sağlık. GG kalp. Adamlar biliyor biliyor kurban olduklarım. Kellelerini sevdiklerim. Adamlar biliyor.